Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün yirmi dört Ocak günlerden Salı. Gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, TOKİ'de kura heyecanı başlıklı haber bizi karşılıyor. Bursa'da toplamda yüz yetmiş yedi bin dört yüz yetmiş dokuz başvurunun olduğu kuraların çekilişi başladı. Kura çekimi tamamlandıktan sonra sonuçlar E-Devlet üzerinden öğrenilebilecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı TOKİ tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projesi kapsamında Karacabey ilçesindeki ilk kuralar çekildi. üç bin üç yüz on altı hak sahibi belli oldu. Törene katılan Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan da Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin Bursa Kura programını gerçekleştirdik. Hak sahiplerine hayırlı olsun dedi. Hemen altındaki haberimize bakalım. kırk bin kişi doğalgaza kavuşacak başlıklı haber yer alıyor. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Vakıf ve Şirinevler Hacıvat mahallelerinde kırk bin kişinin doğalgaz sorununu ortadan kaldıracak çalışmaları inceledi. Geçelim bir diğer haberimize, Nebati'den Türk Lirası yorumu. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, dolar karşısında değer kaybeden Türk Lirası hakkında, Türk Lirasının dolar karşısında değerli hale gelmesi durumunda işsizliğin ortaya çıkacağını ve sanayide üretimin duracağını söyledi. Ve bir diğer haberimiz ise Seçim İttifakı Komisyonu kuruldu. Altılı Masa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasal çoğunluğu elde etmek amacıyla milletvekili seçimlerinde uygulanabilecek alternatifleri belirlemek için komisyon kurdu. Ve İsveç'e ise sert tepki. İletişim Bakanı Fahrettin Altun, Türk Büyükelçiliği'nin önünde Kur'an-ı Kerim yakmanın özgürlükle hiçbir alakası yok. Bu olay İsveç'teki Müslümanlar başta olmak üzere Müslümanlara yönelik şiddeti teşvik etmektir dedi. Sıradaki haberimiz Şehir Hastanesi şifa dağıtıyor. iki bin on yedi yılından beri keratokonus şikayeti bulunan ve sol gözünde görme kabiliyetini ciddi oranda kaybeden Dilek Bakioğlu, Bursa Şehir Hastanesi'nde iki buçuk saat süren ameliyatın ardından yeniden görmeye başladı. Sürmanşetimize bakalım, Mayıs bir başka olacak. on dört Mayıs'ta seçimlerin yapılacağını belirten Erdoğan, Bursa'daki mitinge yüz yirmi bin kişinin katıldığını öğrendim. Bu bize şunu gösteriyor. Allah'ın izniyle inşallah Mayıs bir başka olacak. Bu bahar başka bir bahar olacak dedi.
Ve Bursa Spor haberlerimize bakalım. Manşetimizde Timsah'ta moraller bozuk başlıklı haber var. Ligin ikinci yarısının ilk maçında evinde Afyonspor karşısında şok bir golle iki puan kaybeden Bursaspor'da büyük üzüntü yaşanıyor. Timsah'ta bu sezon son dakika golleri oldukça fazla can yakmaya başladı. Ve müthiş geri dönüş. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi on altıncı hafta karşılaşmasında Frutti Extra Bursaspor on sekiz sayıdan geri dönerek rakibini seksen beş seksen ikilik skorla devirdi. Genç oyuncu milli takımda başlıklı haber var şimdi. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden İnegölspor'un altyapısından yetişen genç oyuncu Yusuf Ziya Gümüş, U on dokuz milli takım aday kadrosuna davet edildi. Ve Meydan Gazetesi'ndeyiz. Manşetimizde ise kırk bin kişiye gaz müjdesi başlıklı haber yer alıyor. Yıldırım'da kırk bin kişinin yaşadığı Vakıf, Şirinevler ve Hacıvat mahallelerinde doğalgaz sorunu ortadan kalkıyor. Başkan Oktay Yılmaz bir bölgemiz daha doğalgaz konforuyla tanışacak dedi. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak alkolü içti, vince çıktı. Bursa'nın Nilüfer ilçesinde on metrelik vincin sepetine çıkan alkollü kişi etrafı on dört el ateş etti. Hani yok mu alkış diyerek bağırdı. Adı açıklanmayan kişi vinçten güçlükle indirildi. Çevreyi kirleten cezasız kalmadı başlıklı haber yer alıyor şimdi. Osman Gazi Belediyesi mevzuata aykırı olarak hafriyat, inşaat yıkıntı atıkları, dök, atıkları döktüğü belirlenen şahıs ve firmalara para cezası kesilmesi kararı verdi. E Y T'liye tazminat şoku. Yargıtay emeklilik nedeniyle işten ayrılan E Y T'linin aynı iş yerinde çalışmaya başlaması halinde çalıştığı ikinci dönem için kıdem tazminatı ödenmemesi gerektiği hükm-, gerektiğine hükmetti. Ve alçak girişime sessiz kalmayız. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda her türlü alçaklığa, rezilliğe, iğrençliğe sessiz kalmak kabul edilebilir değil dedi. Yeni Dönem gazetesine bakalım. Manşette bugün metro hattında görkemli tören başlıklı haber yer alıyor. Bursa'da Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılacak Üniversite Görükle metro hattı projesinin temeli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atıldı. Sıradaki haberimiz kar üstünde yoga keyfi. Uludağ'da karların üzerinde organize edilen yoga programı dondurucu havaya rağmen turistlerden büyük bir ilgi gördü. Uludağ'da bir ilki gerçekleştirdiklerini ifade eden işletmeci Ömer Faruk Kamburoğlu, karların üzerinde her hafta sonu müşterilerimize yoga yaptırıyoruz. Bu spor yurt dışında ısınma amaçlı kullanılıyor. Burada amaç soğuk havaya uyum sağlamak diye konuştu.
Özer'den bir açıklama var. Akan zor, akran zorbalığı yok. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, iki bin yirmi üç öğretmen atamalarında rehber, rehber öğretmenlere öncelik vermeyi planladıklarını bildirdi. Okullarda yaygın bir akran zorbalığı olmadığını ifade eden Bakan Özer, genelde kötü olayların haber yapıldığını ancak başarıları görünür kılmanın önemli olduğunu belirtti. Sürmanşetimizde ise Soylu'dan mafya çıkışı var. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iki bin on altıdan geçen yıl sonuna kadar beş yüz elli mafya tipi organize suç örgütünün çökertildiğini belirtti. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.